Arkadaşlar merhabalar. Bu benim ilk vlogum. Nevşehir'e kısmet oldu. Sabah erken saatlerde yola çıktık arkadaşlarımızla beraber. Neler yaşayacağız? Hadi görelim.
Bak şunların içi çil çil altın. Eğer bir tanesinin yüreği varsa bir elini soksun şuradan aşağı. Hiç yapma. Nevşehir kurdu bunlarda.
Böyle anne mi olur? Maşallah ya.
İşte Malaklıyı ve Kangalı yakalamak için çok doğum yapıyor bizimkiler.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada.
Balon nasıl şişirilir onu görüyoruz. Baba! Kanalıma abone olmayı unutmayın. bin yedi yüz elli metredeymişiz arkadaşlar şu anda. bin yedi yüz elli metre. Şaka gibi.
Abi iniyoruz abi.
İniyoruz, iniyoruz. Çok indik. Çok... Hayır tutunun.
O stop yaptı abi. Adem abi nereye söylüyorsun, sesi kesin.
Belki de son birkaç yılın ya da on yılların diyebilirim en önemli buluşu Kayaşehir.
Vlog çekimimiz devam ediyor. Bir taraftan da Rasim Başkan buradaki arkadaşlara anlatmaya devam ediyor. Ersin Çelik.
Adem Bey ne söylüyorsunuz?
Abi vlog çekiyoruz.
Adem Metan'ın kanalına hoş geldiniz. Hiçbir şey yok, ben baktım.
Şu arkadaşlar geçen gittiğimiz Ihlara Vadisi var ya. Şu karşı taraf bak.
Başkanım arka taraftan sizin vlogunuzu çekiyorduk.
Duman tüten bir yer var ya.
Evet.
O duman tüten yer araçlar geçiyor şu anda. Evet. Orası biraz daha bu taraftan itibaren ta karşıda hastane var.
Arkadaşlar Rasim Arı.
Oraya kadar bizim e, vadi orası.
Yemin ediyorum hayatımda bu kadar hiperaktif bir adam görmedim.
Türkiye'nin de dünyanın da gözbebeği bir yer haline geliyor ve bölgede ciddi bir alternatif oluşturacak beş yüz elli bin tonluk su rezervi olan bir gölet yapıyoruz. Kondollarla insanları getireceğiz. otuz bin lavanta fidanı ve gösteri havuzu işte. Burada gördüğünüz, yukarıda da göreceğiniz her şeyi yeni yaptık. Yürüyüş yolları, çimlendirmesiydi, peyzajıydı, aklınıza ne geliyorsa. on yedi Temmuz'dan bugüne kadar gelen turist sayısı da yüz bin.
Başkanım yalnız bir şey söyleyeceğim.
Müthiş bir yer yapıyoruz.
Biz şimdi biz şimdi biz şimdi size anlatırken sizi kayda alıyoruz sürekli ve bunu YouTube kanallarında kullanacağız.
İnanılmaz bir yer. Dünyada yok yani. Dünya konuşacak. Hiç problem yok.
Sonra hayır bizden telif istemeyin yani.
Ya ya.
<laughs> Başkanım ekstra bir enerji kullanıyor musunuz ya?
Ekstra enerji eve ve belediyeye gidince çok kötü bir adam oluyorum. Hizmet için dışarıya çıktığımda enerjim oluyor Adem. Vallahi böyle değilim normalde. Burası gömü. Bak şunların içi çil çil altın. Şu sistemden sonra parmağını uzat, parmağını yakalıyor hemen. Öyle bir sistem kurduk.
Allah.
Altın mı var burada yani?
Evet. Eğer bir tanesinin yüreği varsa bir elini soksun şuradan aşağı. Hadi bir deneyelim istiyorsanız. İyi yapma. Durun. <laughs> Bizim yeraltı şehrinden farkımız şu. Yeraltı şehrinde insanlar sadece güvenlik tedbiri amaçlı herhangi bir saldırıda oraya giriyorlar. Bizim burada hem yaşam merkezi hem yeraltı şehri.
Başkanım bir şey soracağım. E, özetle anlamamız gereken şey şu. Siz buraya belediye başkanı olduktan sonra burada bir kentsel dönüşüm planladınız. Bu kentsel dönüşümü planladıktan sonra böyle bir şehir ortaya çıktı.
Yok, şöyle, bu bölge on bir mahalle iken buraya villa yapılması için burası yıkılıyor.
Kentsel...
Yıkılırken ortaya tarihi bir eserin olduğu çıkıyor. Sonra temizlik çalışmaları yapılıyor. Ama belli bir noktadan sonra tıkanıyor, yürümüyor. Belediye başkanı adayı olmadan önce tespit ettiğimiz şey üç milyon altı yüz elli bin bölge turist alıyor ama şehir merkezi sıfır. Ben buraya turist getireceğim. Herkes bana güldü, neye getireceksin diye. Elimizde dedim ciddi bir enstrüman var. Burası, burayı iyi kullanırsak gelir. Çok iyi çalıştık. Koruma amaçlı imar planı yapıyoruz. İkincisi Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle yenileme alanı ilan ettik. Dolayısıyla önü açıldı. Artık yol yürüme vakti. Ve bu hızla öyle başladı.
Ray ray ray. Evet arkadaşlar, benim şimdi tabii bu ilk vlog çekimi olduğu için biraz acemiyim yani. Her anonsta böyle vlog çekimimiz devam ediyor falan diyor muyuz, demiyor muyuz? Muhabbet. Muhabbet peki. Valla Nevşehir'deyiz arkadaşlar. Gezilmesi gereken inanılmaz güzel yerler var. Şimdi tam o Kaya şehrin en tepe noktasına çıkıyoruz. Kaleye çıkıyoruz. Ben bu kaleye yıllar önce tekrar gelmiştim. Yani çok iki bin on bir iki bin on iki döneminde çok kötü bir durumdaydı. Geçenlerde geldim tekrar ve çok ciddi bir değişim olmuş. Fenomen arkadaşlarımız da otobüsteler. Onlar da şimdi yukarı çıkıyorlar. Biz de kaleye yürüyerek çıkıyoruz. Hocam biz halkın yanındayız. Yaya çıkıyoruz, yaya. Bu arada çekimde ve montajda emeği geçen herkese çok teşekkürler. Neden? Ben bu montajın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Evde montaj öğreniyorum şimdi böyle. Ne kadar zor bir şeymiş ya montaj. Kesiyorsun, onu birleştiriyorsun, altına müzik koyuyorsun, efekt veriyorsun. Nereden kestiğini iyi düşünmen lazım. Yanlış bir harfi kessen başka bir gidiyor. Bak şu gördüğünüz adam profesör. Şu gördüğünüz adam profesör ve profesör yürüyor abi.
Evet, su da içiyorlar biliyor musun?
Hocam profesör olmak nasıl bir duygu?
Beş gün anlatırım mesela.
Yapma ya. Beş günlük var mı? En garibanı biz hocam, radyocu. Başkanım YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Ademciğim, hoş bulduk.
Abone olmanızı canı gönülden diliyorum.
Bereketli olsun. Hemen Furkan abone oluyoruz ve beraberinde Adem de bizim YouTube kanalımıza abone oluyor. En az sizin kadar bizim de seyretme ve para alıyoruz. Haberiniz olsun.
Şimdi siz Nevşehir Belediye Başkanı olarak göreve başladınız. Çok hızlı bir giriş yaptınız. Yani hem icraat olarak hem de sosyal medyada. Öncelikle şunu merak ediyorum. Sosyal medyaya Rasim Arı'nın bakış açısı nedir?
Artık dijital çağı yaşıyoruz. Beraberinde yazılı medya, görsel medya artık insanların, özellikle gençlerin fazla ilgisini çekmiyor. Dolayısıyla sizin sosyal medyada da aktif olmanız, yaptığınız işleri Bazen de gündeme dair güzel şeyleri paylaşabiliyor olmanız lazım. Bir de genç bir belediye başkanı olunca, bir de genç bir ekiple yürüyünce sosyal medyaya özel ilgi gösteriyoruz. Genellikle insanlar alırlar mikrofonu, sayın valim, sayın belediye başkanım, sayın sayın sayarlar. Sonra konuşmaya vakit kalmaz. Ben hiçbir zaman sayınlı cümle kurmuyorum. Yani resmi dili sevmiyorum.
Evet.
Ben makamda da oturmuyorum resmiyet kazandırmamak için. Sizler de ziyaret ettiğinizde hep görmüşsünüzdür ve asla beni makamda otururken kimse görmemiştir. Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla siz hayata böyle bakıyorsanız, icraatları böyle yapıyorsanız sosyal medyada da gerçek kimliğinizi ifade etmeniz lazım. Kişiliğinizin aksi bir ifadeyi sosyal medyada kullanırsanız karşı tarafa olumsuz bir tavır sergiler. Biz biraz önce beraber gezdik. İnsanlara karşı, size karşı samimiyetimiz, muhabbetimiz neyse, ailemizle, sevdiklerimizle kurduğumuz dil neyse o kurduğumuz dilin aynısını alıp sosyal medyaya aktarıyoruz. Bütün mesele bu.
Peki Rasim Arı çalışkan, sosyal medyayı aktif kullanıyor. Peki eleştirilere bakış açısı nedir? Mutlaka yaptığınız işlerde olumlu tepkilerin geldiği gibi olumsuz tepkiler de gelebilir zaman zaman.
Mesela geçen hafta bir kardeşimiz Berat Albayrak Bey'in ayrılmasından mütevellit bir tweet atmıştım. Onun altına beraber gidin yazmış. Sen de istifa et. Ben de canın sağ olsun kardeşim istifa ederim diye bir gülücük attım. Sonra çocuk özelden yazmaya başladı. Bu kadar hoşgörülü olduğunuzu bilmiyordum. Bundan sonra sizin destekçinizim diye.
Rasim Arı hangi takımı tutuyor?
Nevşehir Belediyespor'u tut.
<laughs> Futbol izler misiniz?
Futbol benim hayatta olmazsa olmazım. Yarın siz burada olsanız da olmasanız da maça gideceğim, onu söyleyeyim. <laughs> Yarın planlarınızı ona göre yapın. Yarın Nevşehirspor'un maçı var. Nevşehir Belediyespor'un maçına gitmem lazım.
Peki kendinize özel alanda bir vakit açabiliyor musunuz? Yani mesela en son ne zaman film izlediniz? Ya da ne tarz filmler seversiniz?
Macera filmlerini, aksiyon filmlerini severim. Korku filmi hiç sevmem, korkarım da. <laughs> Seyretmem. Şehirde de zaman zaman arabalı sinemalar yaparak orada da seyrediyorum. Gece on iki ila iki arası bana ait. on iki ila iki arası film seyrediyorum. Film seyrederken sosyal medyadan veya benim WhatsApp'ıma gelen talepleri de belediye başkan yardımcılarına ve müdürlere atmakla ikisini bir arada yapıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar da gece ikide üçte uyumuyorlar.
Şimdi Türk erkeklerinin otomobillere karşı bir merakı var. Geçen siz de drift yaptınız. Otomobillere karşı Rasim Arı'nın bakış açısı nedir yani?
Hızı seviyorum, otomobili seviyorum. Benim başkan yardımcısına diyorlar ki ya başkan kullanabilir mi? O da diyor ki dozeri kullanıyor, <laughs> kepçeyi kullanıyor, kar kürümü arabasını kullanıyor, neyi bulursa kullanıyor, eskavatörü kullanıyor. Herhalde bunu da kullanır. Ve arkadaşlar da ya bu zordur işte freni yok, gazı yok, vitese geçmez. Dedim ki ben kullanırım. Şehrin tamamını tur attık, çok keyifli. Hatta biraz önce sizle de otobüs kullandım.
Evet.
Emin olun belediye başkanından daha keyifliydi.
Ama o görüntüleri de kullanalım. İkinci viteste araç biraz baydı yukarı çıkarken.
Sizi fazla sallamamak.
Arkadaşlar adım adım Nevşehir'i gezmeye devam ediyoruz. Hayvan kasabasındayız şu anda. Türkiye'nin en büyüğü diyor. Öyle bir iddiası var. Bakacağız. Şimdi teftişe başlıyorum.
Mehmet Aydın hafta içi her akşam T G R T ana haberi sunuyor.
Adem Metan zaten dijital mecrayı çok iyi bilen bir isim. Dolayısıyla da sosyal medyada başarılı olacağına inanıyorum. Kendisi çok başarılı zaten. Başarılar dilememe gerek yok. Fakat ben şimdi şu Google Password'u unuttum. Abone olamıyorum. Onu akşam bir çöz bana. Tamam mı?
En yakın arkadaşın abone olmazsa el alem mi?
Olama, al ol, al ol, al, al ol.
Ah.
Al, al ol bak ne oluyor. Bak bir, şey, bir dakika şimdi. Ben olmaya çalıştım olamam.
Bu tarafa.
Tamam hadi dur gidelim, alacağım.
Ekip.
Dur dur.
Ersin abi gelin bu tarafta.
Dur dur.
Ha kedileri de görelim mi?
Abi tuş kilidini gördü tüm Türkiye.
Bak. Bak. Dur.
Tamam dur bakarız.
Bir dakika dur bunu hayır gör, Adem.
Tamam maile girmen lazım ya.
Adem Tepe kim ya? Adem Tepe kim? O nereden çıktı? Tepe Tepe Adem. Adem Metan dur. Dur. Metan. Hah, bak vallahi olmaya çalıştım. Hatta beğendim. Ha, abone ol dedim. Ha. Bu ne ya? Yemin ediyorum bu oldu. Bunu bunu çözmem lazım.
Arkadaşlar vallahi çok mutlu olduğum bir yer burası. Çünkü hayvanlara burada bakılıyor gördüğünüz gibi. Bunlar sokak hayvanları ama aynı zamanda bu hayvanlar sahiplenilebiliyor ve biz de buradan şu çağrıyı yapalım. Lütfen pet shoplardan hayvan satın almayın ve hayvan barınaklarından hayvanları sahiplenin. Kedi olabilir, köpek olabilir.
Sahiplen.
Evet, aynen öyle.
Burada pitbull var, dogo var ama bu cins köpeklerin şeyine şiddet görmüş. Ondan sonra hmm. psikolojik baskıya uğramış, dövüştürülmüş köpekleri alıyoruz burada, rehabilite ediyoruz. Doğru mu Aybüke? Ardından kısırlaştırıyoruz.
Genellikle damızlık olarak kullanılmış.
Damızlık olarak kullanılmış.
Daha sonra dövüşe alınmış köpekleri aynen sokağa bırakılmışlar. Biz de alıp rehabilitasyon ediyoruz ve sahiplendirme.
Pitbull var, dogo var. Yılın annesi burada. Sivas Belediye Başkanımıza, Sivas Valimize, beraberinde Aksaray Valimiz Hamza Bey'e ve Aksaray Belediye Başkanımıza birden bir gönderme yapalım. Bu da Nevşehir kurdu bunlarda.
Bir saniye başkan.
Ya.
Böyle böyle anne mi olur? yirmi tane çocuk maşallah ya.
Bizimkiler durmuyorlar ama. İşte Malaklıyı ve Kangalı yakalamak için çok doğum yapıyor bizimkiler.
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Vallahi çok iyi ya. Hayvanlara destek olan herkese gerçekten çok teşekkürler ya. İşte onların dili yok yani gördüğünüz gibi. Seviyorlar, sahipleniyorlar, dost oluyorlar. Dolayısıyla bence en önemli hizmet bu ya gerçekten. Bir kez daha söyleyelim yani pet shoplardan hayvan almayın. Lütfen sahiplenin. Nevşehir Belediyesi'nin WhatsApp hattına mesaj atmıştım. Onlar da bana cevap verdiler. Ben de Başkan Bey'le selfie atayım onlara.
Mücadele ya.
Başkan Bey'in selamı var yazayım.
Yalnız doymadı mı bunlar?
Artık cevap yazmazlar başka.
Kamp ateşini de yaktık. Biraz sonra sucuk partisi vereceğiz. Bugünlerde çekilen bütün videolara veya fotoğraflara eklenen bir şey var. Sosyal mesafe kurallarına uyuyoruz arkadaşlar. Sosyal medya kurallarına da uyuyoruz tabii ki. Onu da söylemiş olalım. Varillerin içerisinde güvenli bir şekilde kamp ateşini yaktık.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Nevşehir'de bugün neler yaşadık, neler gördük. Tabii ki bizim YouTube kanalımızda izleyeceksiniz ama mutlaka gelip görmeniz lazım. Nevşehir zaten bütün dünyaya kendini ispatlamış bir şehrimiz ama en azından şu anda bizi izleyen arkadaşlarımız için de çok heyecanlandırıcı görüntüler var. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu gördüğünüz arazi.
Abi hiçbir şey göremiyorlar.
Ee, evet arkada bir şey yok ama biraz sonra göreceksiniz, merak etmeyin. Vlogumuz devam ediyor ve tabii ki Nevşehir'in olmazsa olmazı balon. Arkadaşlarımızla beraber balona bineceğiz. Tabii ki Balon Turko'ya da çok teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Dediler ki ya Nevşehir'e kadar gelmişsiniz madem, hani binmeden gitmeyin yani. Bakalım neler yaşayacağız, hep beraber göreceğiz. Arkadaşlarımız <laughs> ya bizim arkadaş hep erkek abi, hepsi erkek. <laughs> Şu arkadaşlarımız diyorum elli tane sakallı makallı adam var, bana bakıyor oradan. Fatih Uslu var, Eray var. Eray kanalıma abone ol bak. Tamam. Eray Efe atları çok sever. Bunu mutlaka montaja koyalım, tamam mı? Onun atlı fotoğraflarını koyalım. Bir tane de attan düşmeli videosu vardır onun. Ben onu ondan alıp gönderirim. O günden sonra biraz eksik ama Odun Herif var. İdris hocamız var. Adam profesör. Ama bütün profesörlük egolarını bir tarafa bıraktı ve bizimle birlikte sabahın saat beş buçuğunda namazdan sonra namazını da kılıp buraya geldi. Çok teşekkür ederiz ona da. Murat Soydan mutlaka G Z T'de izlemeniz gereken bir arkadaşımız. Abi Murat hep aynı tonda, aynı renkte, hiç fark etmiyor. Sabah saat beş, üç, iki, bir hep aynı sakinlik var adamda yani, anladın mı? Başka orada kim var? Kadir Çetin var, arabanın içinde üşümüş. Balon şişirilirken de size detaylar vereceğim arkadaşlar. Saat kaç? Saat kaç şu anda ya?
Saat kaç? Saat var mı?
Saat?
Altı buçuk. Altı buçuk.
Saat altı buçuk arkadaşlar. Balon nasıl şişirilir onu görüyoruz. Bunu herkes göremiyormuş bu arada. Yani normalde gelen adamlar balon şişmiş şekilde geliyor. Biz biraz erken gelmişiz.
Adem abi soğuk mu? Üşüyor musun?
Vallahi biraz soğuk. Havada nasıl olacak acaba ya?
Daha soğuk. Daha soğuk.
Tam daha soğukmuş. Hava daha soğukmuş arkadaşlar. Çok büyük oldu ya bu. <laughs>
Kaç kaç. Abi kaç.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Götümüz donuyor. <laughs> Baba! <laughs> Oğlum bu evin yeri mi? <laughs> Kadir abi!
Donuyoruz! Donuyoruz!
Kendine tut abi. Kendine tut.
Eray...
Donuyoruz!
Çok soğuk.
Balon bizim sonumuz olmaz inşallah.
İnşallah abi.
Oğlum balon bir düşse var ya.
Harbi son görüntüleri abi.
Düş abi.
Şu an son görüntüleri.
Ben bir şey söyleyeyim Eray. Yukarı çıkınca şimdi sıfır derece ya. Yukarı çıkınca eksi on olmasın.
Ben sanmıyorum abi.
Keşke içlik giyseydik.
Ben giydim.
Bak bak giymiş Eray giymiş.
Evet arkadaşlar, balon dikildi. Şimdi sırada binme vakti var. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz hep beraber arkadaşlarımızla. Biraz sonra göklerdeyiz. Vallahi ısındık ya. Biraz ısın.
Abi kork korkma abi.
Harlıyor ateşi kaptan, harlıyor. Bak şak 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 şak.
Hayat kısa, balonlar uçuyordu abi.
Hayat kısa, balonlar uçuyor. Oktay'dan. Kalkış için hazırız. Kaptan çok harika bir adam. Öyle hissettim yani. <laughs> İnanılmaz bir manzara var. Şu an görüyorsunuz tabii. Cennet bir ülke. Oo, vay vay vay, gelin damadı kaldırıyor. Damat gelini kaldırıyor.
Açım.
Bravo! Bravo! Adam da şaşırdı. Atlar var, harika bir manzara. Bunlar da atçılık turu yapıyorlar galiba. Eray kafayı yiyor şu anda. Atları gördü. Ben de o atların üzerinde olmalıyım dedi.
Türk İş Kovboylar. Ateşlemeyeceğim, atlar ürkmesin diye arkadaşlar.
Atçılar.
Bunlar mı turist herhalde abi?
Bunlar da yerli turist. Atçı turist bunlar. Atçı turist. Abi her şekilde insan var bak. Birisi fotoğraf çekiyor orada. Gelin ve damat. Bak gelin ve damat bir tarafta. Atçılar bir tarafta. Okçular bir tarafta. Allah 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 Allah. Arkadaşlar harika bir gün doğumu Nevşehir'de. Bu balonda uçarken her zaman şahit olamıyorsunuz tabii gün doğumunu görmeye. Bir, yüksekliğinizle ilgili bir durum. İki, o günkü havanın durumuyla ilgili bir durum. Bugün ekip arkadaşlarımız şanslı olduğu için birçok aktiviteyi görme şansına ulaştık. Fakat biraz yüksek oldu sanki yani.
Abi ben korkmaya başladım.
<laughs> Arkadaşlar kamera kayıtta bilen kişiye ödül vereceğiz. E, mesafemiz ne kadar? Kaptan da en son normal rakamı söyleyecek.
iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz. Polat?
Ben bir bin diyorum.
bin.
bin iki yüz.
Bir Ersin Çelik bin iki yüz dedi. Var mı artıran?
iki bin, iki bin.
iki bin.
dokuz yüz elli.
dokuz yüz elli Fatih Uslu. Murat Soydan.
Ben çünkü binlerde diye düşünüyorum. bin yüz aynı olmasın.
bin yüz Kaç?
diyorum ben de.
bin metre.
bin metre Kadir Çetin. Ben de diyorum ki
bin yedi yüz on beş metre.
bin yedi yüz on beş.
bin yedi yüz on beş.
Max yedi yüz elli diyorum max.
bin yedi yüz on beş Erdal abim bildi.
Bir dakika, bin yedi yüz on beş mi?
bin yedi yüz on beşmiş.
Kaptan bin yedi yüz on beş mi?
Abiye torpil geldi oradan. Kaptan kulağına söyledi.
bin yedi yüz elli. En yakın benim ama yine.
bin yedi yüz elli.
Ya boş verin yarışmayı da alçaltsak mı biraz?
<laughs> Kaptan yeter ya bu kadar. bin yedi yüz elli metredeymişiz arkadaşlar şu anda. bin yedi yüz elli metre. Şaka gibi. bin yedi yüz elli metreden vlog çekiyorum size abi. Şaka gibi. Manşeti öyle atacağım. bin yedi yüz elli metreden bildiriyorum.
Bu video uçar.
<laughs> Yavaş yavaş inişe geçtik. Çok keyifliydi. Kaptanımız Abdullah Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Herkes çok keyif aldı. Abdurrahman Uzun'un sessizliği beni biraz tedirgin etti ama yani. Korkudan dolayı dua ediyor olabilir. Eşsiz bir sabah yaşıyoruz ya. Çok mutluyum. Kamerada nasıl gözüküyorum bilmiyorum. Saçlar dağınık olabilir, bozuk olabilir. Fatih, biz bu vlogu ne zaman yayınlayacağız?
Hemen yayınlayacağız yani.
Ne zaman abi?
Pata pata çata
pata çata pata çata. Bakın o araba çekecek, tam o sepetin üzerine oturacağız. Şimdi tutacak bizi abimiz. Diğer abimize.
Baba bizi bırakma.
Baba tut bizi baba. Turko baba. Turka.
İndirebilir misin?
Turko babanın şoförüyle tanıştınız mı abi?
Evet. Abi isim neydi? Murat abi. Murat abi bizi şimdi tutacak arkadaşlar. Murat abi işinde bir profesyonel. Yani kol dışarıda. O kolun dışarıda olması harika bir şey.
Abi iniyoruz abi.
İniyoruz, iniyoruz. Çok indik. Çok... Hayır, tutunun.
Allah. Abi başaramadık abi.
Yok yok, o bilerek bilerek abi. Stop yaptı, stop yaptı. O stop yaptı abi.
Adem abi nereye söylüyorsun, sesi kesin. Abi konuş. Abi konuş.
İniyoruz arkadaşlar, şu anda iniyoruz. Murat abimizi gördünüz. Geldi ve yetişti.
Murat abi neredesin abi?
Murat abi omuz attı.
O iş tamam.
O iş tamam abi, görüyorsun. O bir omuzla bitirdi abi işi. Arkadaşlar vlog burada biter. Bu vlog burada biter hocam.
Abi artık noktayı koyman lazım zaten.
Evet. Yorum yapın, like yapın. Abone, Abone olun. Destekleyin.
Bir de şöyle bir şey var ya, şuradan beğenmeyi, buradan like atmayı.
şuradan Şuradan beğenin arkadaşlar. Buradan beğeniyorsunuz. Buradan like atıyorsunuz. Bildirimleri açık tutuyorsunuz.
Şuradan ne yapsınlar abi?
Şuradan da beni tam takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şuradan.
Arkadaşlar vlogumuz burada bitiyor. Aşağıda kapatırız ya. Aşağıda daha iyi kapatırız. Burada tam kapanmaz şimdi. Hareket ediyoruz ya.
Kalmayacaksın mı abi? A T V.
Yok abi kalamıyorum. A T V'ye kalamıyorum ama sen çek benim vlogu koyarsın. <laughs> Vlog burada biter. Adem Metan İstanbul'a F bire gider. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkürler. Arkadaşlarımızla beraber keyifli güzel bir gün yaşadık. Biraz soğuktu ama idare eder yani. Vlog nasıl kapanıyor bilmiyorum abi. Kapatın.
Ben de kapatamıyorum ya.
<laughs> Abi vlog burada kapandı.